Evet arkadaşlar, herkese hayırlı üretimler diliyorum. Gene bir cumartesi sabahı sizlerleyim. Yavrularımız yeme düştü arkadaşlar. Yem kırıyorlar. İsteyene sahiplendirilir. Bu kuşumun yavrularından bir tanesini ayırttım arkadaşlar. Bir tanesini de Zeynep Hanım ayırttı arkadaşlar. Yani iki tanesi ayırtıldı. Kaldı iki tane yavru. O şekilde arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu ayarda olacak arkadaşlar yavrular inşallah. Erkeği görüyorsunuz. Yavrular bu ayarda olacak inşallah. Evet arkadaşlar. İstanbul Bahçeli Evler Kocasinan'dayım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. İstanbul Bahçeli Evler Kocasinan'dayım. Yeme düşmüş şu anda 5 tane sultan yavrumuz mevcut. 5 tane sultan yavrumuz mevcut. Yeme düştü bunlar arkadaşlar. En küçüğü büyük ihtimal şu Lutona herhalde. Büyük ihtimal olması lazım. Bunların üçü de erkek arkadaşlar. İsteyene sahiplendirilir. İsteyene sahiplendirilir. Konuşuyor arkadaşlar. Bu da konuşuyor. Bu evcil. Full evcil bu arkadaşlar. Bu da konuşuyor. İsteyene sahiplendirilecek kuşlar arkadaşlar.
Maşallah diyoruz arkadaşlar. İstanbul Bahçelievler Kocasinan'dayım. Yeni yeme düşmüş yavru sultanlar mevcut. Yeni yeme düşmüş yavru sultanlar mevcut. Yuvada jumbo muhabbet kuşu yavrusu mevcut. Yavrularım kahverengi renk arkadaşlar. Şu anlık kahverengi. Kahverengi, kanat altları mor, mavimsi renkteler. Çok güzel bir renk. Pet shop'larda 750 TL civarında arkadaşlar bu tür yavrular. Ben 300-350 TL'den jumbo muhabbet kuşu yavrularını sahiplendireceğim arkadaşlar. Bu paraya şu anda yok. Kahverengi kuş. Sultanlara gelecek olursak arkadaşlar. Sultanlara gelecek olursak. Sarı yavrularımız 750 TL. 750 TL sarı yavrularımız. Diğer yavrularımız arkadaşlar 650 TL. 650 TL arkadaşlar. Bu kuşumuz da arkadaşlar. Bu kuşumuz da arkadaşlar. Yavru 650 TL arkadaşlar. Bu kuşumuz da arkadaşlar. Yavru 650 TL. 17 Şubat doğumlu bu kuş arkadaşlar. 17 Şubat doğumlu. Evet arkadaşlar. Elinde dişi yetişkin sultan olanlar. Elinde dişi yetişkin sultan olanlar. Yavru kuşla takas ederim. Yavru kuşla dişi yetişkin sultanı takas ederim. İstanbul Bahçelievler'deyim. İstanbul Bahçelievler'deyim arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları, hayırlı üretimler diliyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sağ olun.